Merhaba arkadaşlar, ben Heraclius. Bu, bu videoda sizlere beceri kitapları hakkında bilgiler vereceğim. Aynı zamanda her karakterin her becerisini beraber göreceğiz. İyi seyirler dilerim. Öncelikle şu an ee, bir ninja karakterindeyim. Yani suikastçı diye tabir ettiğimiz. Ee, Perseverance klanından ee, Chicago sıfır yedinin ee, çarı. Birinci skill, birinci skill kitabı, yani birinci beceri kitabında ee, daha çok hasara yönelik şeyler var. Ee, hızlı bir şekilde düşmana hasarlı vuruş, rüzgar gülünden gelen esnekle keskin bir şekilde düşmanı keser. Düşmana hasar vermek için hançer fırlatır. İki tane cirit, cirit fırlatır. Yani bu e, ikinci, birinci e, dönen hançer, ikinci dönen ciritler diyor. Bunun amacı şey, bir kere tıkladığımız zaman ilkini yapıyor. İkinci kere tıkladığımız zaman e, ikinci yazanı atıyor. Yani her skill aslında bir kere değil birkaç kere vurula, vurulabiliyor. Yani e, üstünde yazan e, kaç tane atıyorsa, mesela bunda üç tane atıyormuş. Mesela bak dördüncü skill üç tane atıyormuş. üç tane attı. E, birinci e, beceri kitabındaki skill'ler daha çok hasar vermeye yönelik şeyler. Şöyle siz de görüyorsunuz e, skill'lerin nasıl olduğunu.
Buyu gücü yetersiz. Buyu gücü yetersiz. Buyu gücü yetersiz.
Yüzde vuruyorsunuz şöyle. Dördüncü da şöyle. Evet. Birinci beceri kitabı böyle. Daha çok hasar vermek için çift hançer, dönen hançer, hançer dansı ve bıç bıçak dehşeti diye. E, dört tane beceri var şu an. Bu e, beceri kitaplarına nereden bakıyorsunuz? K'ya bastığınız zaman, yetenek kitaplarına tıkladığınız zaman yetenek kitaplarını görebiliyorsunuz. Ayrıca bir şey daha anlatmak istiyorum. Hangi yetenek kitabı e, açıksa, yani bunu e, C T R L bir, C T R L iki, C T R L üç ile yapıyorsunuz. E, bu kitaplarda e, birinci kitap e, oyun başında size geliyor. İkinci kitap yirmi level'da görevden geliyor. E, üçüncü kitap da kırk level civarında görevden geliyor. E, Bu beceri kitapları e, hangisi açıksa, hangisi açıkken onu kullanıyorsanız e, şuradaki skill var, sarı renkli doluyor. Dolduğu zaman beceri atlatıyorsunuz. Şu an mesela birinci kitap on ikinci derecede, ikinci kitap birinci derecede, üçüncü kitap birinci derecede kullanılmış. Demek ki en fazla birinci kitap kullanılıyormuş e, şu an.
Ve e, derece arttırdıkça skill'lerin özellikleri ve şekilleri değişiyor arkadaşlar. Yani sabit kalmıyor hiçbir şey. Şimdi ikinci kitaba geçelim. İkinci kitap daha çok e, ismi gibi suikast. Yani siz böyle görünmezsiniz. Suikast yapacaksınız şimdi. Arkadan geleceksiniz ve ıslayacaksınız böyle. Daha fazla hasar vereceksiniz o zaman. O zaman daha fazla hasar veriyorsunuz. Evet. Üçüncü kitabın özelliklerine de bakalım şunu kestikten sonra. Evet, kestik. Şöyle kenara gidelim. Evet, ikinci, ikinci kitapta ee, combo bilgisi, hain saldırı e, diyor. Suikastla alakalı bir şey. İkinci kitapta öldüren dokunuş, zehir perdesi. Düşmanı zehirliyor ikinci kere e, kullandığımız zaman. E, üçüncü gizli yara ve kana susamışlık. Arkadan saldırdığında düşmanı sersemletir ve hızlı bir şekilde saplar. Bu beceriyi ikinci defa tıkladığınız zaman düşmanı bağlamak için keskin mavi kana susamışlık gönderir. Güç hasarına altı yüz kırk yedi yedi yüz doksan bir civarında hasar eklenir. Şu yani. Sürekli e, yakından dal, dalan moblarda sürekli vurmanız lazım ki karşıdaki mob size e, hasar veremesin. E, bakın gene verdi ama yani aralıksız vur, vuracaksınız ya da işte ıska atacaksınız şöyle. Şu, şu tarzda ıskalar atacaksınız. Geleceksiniz böyle koşacaksınız. Air, e, işte air skill'ler vuracaksınız böyle. Mesela. E, ikinci kitabımız daha çok suikast değil. Şimdi üçüncü kitabımıza bakalım. Üçüncü kitabımıza. Üçüncü kitabımız da zehirleme sanatı. Yani e, becerilerin hepsi zehir tarzı şeyler yapıyor. Düşmanı zehirlemek için zehirli bir hançeri saplar. İkinci kere o daha fazla hasar vermek için zehirli kısmı saplar. Bir tuzakta ay- ayakları bağlar. Yaralı bölgeye saplar ve düşmanlara zehirlemek için fazladan hasar verir. E, düşürmek için düşmanın alt kısmına saldırır. Kana susamışlık patlamasıyla hasar verir ve düşmanınızı zehirlemek için fazladan hasar verir. Bu kitaba da bakalım. İlk önce bir air skill'e giriş yapalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi air skill'e giriş yaptık ve şu an skill kullanıyoruz. Aynı zamanda bazen boş vuruşlar vuruyoruz. İşte ıska, e, düşman geldiği zaman ıskalar atıyoruz. E, gördüğünüz gibi. Şöyle gidiyoruz. Gidiyoruz.
Şöyle oldu. Öyle indirdik. Güzel. Gördüğünüz üzere skill kitapları böyleydi. Özellemek için, e, özetlemek için şöyle diyeyim. Şuradan da e, şöyle neyse boşta kullanalım. E, suikastçının skill kitapları böyle. E, at, atış şekilleri böyle. dörde geçelim. E, üçe geçelim pardon. E, evet. Üçüncü kitap. Evet. Böyleydi. E, bu kitap da böyleydi arkadaşlar.